Sana alkış yok, anca finger snap. Videomdaki saçı yapıyoruz. Fakat tek farkı artık saçlarım kısa. Çok güzel oluyor. Onun için size de göstermek istedim. Zaten çok istenmişti. Saçı ortadan ayırarak başlıyorum. Ortadan ayırdıktan sonra öreceğim kısımları ayıracağım. Onları göz kararı ayırıyorum çok. Öne biraz daha parça bırakacağım. Mesela şu kalınlıkta bir parça olabilir. Burayı önümden çektikten sonra saçlarımı yarım toplayacağım. Benim favorilerim çok kabarıyor. Onun için buraları da içine alıyorum. Geçici olarak bağlıyorum. Ben de saç yapma konusunda çok kötüyüm. Onun için o saç beğenilince böyle resmen şok <laughs> oldum. Ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum çünkü çok kurtarıcı oluyor. Her gün fönle gezemem çünkü <laughs> yani. En azından saçlarım sağlığını toparlayana kadar. Çok ince örgü ya, uçlarını sabitlemek için saç sakızı kullanacağım. Topuz kısmını güzelce yapıştıracağım. Ah, düşme. Aynam yok. Kameranın ekranına bakarak yapmaya çalışıyorum. Aa, o saç böyle değildi. Şok oldum. Bir dakika, o saç böyle değildi. Bunu da ikiye bölüyoruz ve iki kulak <laughs> topluyoruz da. Aman tanrım, o kadar uzun süredir yapmamışım ki unutmuşum. İsterseniz bu arada hani böyle de bırakabilirsiniz. Bence bu da çok tatlı bir saç stili. İki kulağımızı bir kere bağladık ve ikinci bir kere daha bağlıyorum, tamam mı? Şu köşelerini dışarıda bırakacağım. Şöyle göz kararı gördüğüm yerlere toka atıyorum. Birazcık saç yağı alacağım. Son dokunuşlarla beraber saçımız ektedir. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın.